Duymasın. Büyük bir akşam. Katlanmak gerek. Seni çok çok özledim. Arkadaşım eşek. Bravo. Kuzularla oğlaklar sevişiyor. Hadi bakalım. Seni çok çok özledim. Arkadaşım eşek. Herkes bana iyi baksın çocuklar, tamam mı?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünneti seniyyesine uyarak şu anda burada dua ediyoruz. Niyetlerini kabul eyle ya Rabbi. Başlatan, şu anda da icrasını yapan Karadeniz Ereğli Belediye'mize, Belediye Başkanımız Halil Posbıyık'a şükranlarımızı arz ediyoruz. Evlatlarımızı Hazreti Muhammed'in nurlu yolundan, imandan, Kur'an'dan ayırma ya Rabbi.
Merhaba çocuklar. Ben kimim bakayım, ben kim? Adım ne benim adım? Bravo aslanlar ve Ereğli'ye yeni delikanlılar kazandırdık Allah'ın izniyle. Sünnetleri ne oldular? Sağlıkları yerinde iyileştiler ve bugün dostlarımızla, protokol üyeleriyle birlikte eğlenceye geçtik. Bugün yeni hayatlarında yeni bir döneme atılan sevgili çocuklarımız için bir araya geldik. Dedeleri, nineleri, anneleri, babaları, akrabalarıyla birlikte sünnet olan iki yüz tane çocuğumuz var. Size ne vereceğim az sonra ben? Hediye ne vereceğim? iki yüz tane bisiklet dağıtacağım. Siz her şeyin en güzeline layıksınız. İhtiyacı olan çocuklarımıza sünnet yapmayı bin dokuz yüz doksan dörtte belediye başkanı oldum. O yıldan beri gelenek haline getirdim. Birçok konuları gelenek haline getirdik zaten. Hemen pazartesi günü ihtiyaç sahibi çocuklara okul çantası, kitap, kırtasiye, defter, kalem dağıtmaya da devam ediyoruz Allah nasip ederse. Belediyede çalışan bütün ekip arkadaşlarım ellerinden geleni yaptılar, palyaçolar kiraladılar, her türlü hazırlıkları yaptılar. Onların hepsine teşekkür ediyorum. Sevgi, barış, dostluk kentinin çok değerli çocuklarısınız. Her şeyin anahtarı olan sevgi, gelişmenin anahtarı olan barış ve birliklerin simgesi olan dostluk sizlere hep yol göstersin. Ereğlili olmanın, burada yaşamanın ayrıcalığını hep yüreğinizde hissedin.
Aldım.
Şehit olanları deftere yazdım. Bir yana hiç yaşar. Yurduma, Yunus'uma, Emrah'a,
Herkese el sallasın, el
kurban benim yurduma.
İnci çiçeğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin?
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.